GameFi token nedir? Blockchain tabanlı oyunlarda kullanılan oyun ekonomisinin merkezinde yer alan kripto para birimleridir. GameFi tokenlar genellikle bizlere oynadığımız oyunlarda oyun içi ödül kazanımı, oyun içi para, oyun içi satın alma ve staking özellikleri kazandırırlar. Aynı zamanda oynadığımız oyunlarda yönetişim token'ı oldukları için de söz sahipliği kazandırırlar. Yani Play to Earn oyunları sadece bir eğlence olmaktan çıkartıp gerçek dünya kazançlarına çevirebilmemizi sağlayan projelerdir. Genellikle GameFi projelerin çift token üzerine inşa edilirler. Bunlardan birisi oyun içi token'dır, bir diğeri de yönetişim token'ıdır. GameFi projelerinin çift token kullanmalarındaki en önemli detay marketteki yaşanan volatiliteden oyun içindeki kazancı muaf tutmaktır. Yani çift token sayesinde market içinde yaşanan volatiliteden oyun içindeki kazançlarımız tamamen bağımsız olur. GameFi projeleri genellikle Play to Earn oyunlarda, yani oyna kazan modeli olan oyunlarda geliştirilirler. Aynı zamanda geliştirildikleri Layer 1 ağların konsensus mekanizmalarına tabidirler. Daha fazla bilgi almak için açıklamalar kısmını okuyabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.